Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kazanım Kavrama Testi on üç, Masal ve Fable konumuz. Arkadaşlar, birinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu masal parçasında yapı unsurlarından hangisi belirgin değildir? Vakti zamanında bir peri padişahının güzel bir kızı ile ak saçlı, ak yürekli bir yaşlı ninenin oğlu varmış. Yaşı on sekiz, boyu selvi, gözleri ela, adı namlı kemankeş, bir bakışı cihana eş. Ama başında kavak yelleri eser. Aşk nedir bilmezmiş. Alıp başını durmadan gezermiş. Bir gün geze geze gelmiş bir bayram yerine. Bakmış, bakmış da karşısında ne görsün? Adı dillerde, gönlü bilinmedik illerde peri padişahının kızını görmüş. Kara kara gözleri varmış. Zeytin tanesini andırırmış. Oğul balı ağzı, kızaran yanağı, göreni boyu boyuna, huyu huyuna demiş de kız da göz göze gelip derinden bir ah çekmiş. Ah ile birlikte yer yerinden oynamış. yetmiş iki dağ birden kazan gibi kaynamış. Bu masal parçasında yapı unsurlarından hangisi belirgin değildir deniyor. bir. Olay ve konu, iki. Zaman, üç. Mekan, dört. Kişiler. Arkadaşlar, şöyle bir inceleyecek olursak, vakti zamanında bir peri padişahının güzel bir kızı ile ak saçlı, ak yürekli bir yaşlı ninenin oğlu varmış diye başlıyor. Evet, vakti zamanında diyor, tam zamanını belirtmiyor. O nedenle burada yapı unsurlarından zaman tam olarak belli değildir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kalıplaşmış bir masal cümlesidir? Masallar nasıl başlar arkadaşlar? Bir varmış, bir yokmuş, değil mi? Gibi e, kalıplaşmış formellerle başlıyor. Yine şöyle bir sıradan okuyalım. A seçeneğimiz, kralın bu emrini duyan prens hemen kardeşinin yanına gitmiş. B şıkkı, anne ceylan yavrularının bir saldırıya uğramasından korktuğu için daima tetiktedir.
C şıkkı ordunun nereye gideceği kimse tarafından bilinmiyormuş. D şıkkında bu olağanüstü varlıkların hangi zamanda karada da yaşayabilme özelliği kazandığı belli değil. E şıkkında bir varmış bir yokmuş ülkenin birinde elinden her iş gelen usta bir marangoz yaşarmış. Arkadaşlar az önce konuşmamızın başında da masallar hangi formellerle başlıyor, kalıplaşmış sözlerle dedik. Ve şöyle bahsetmiştik. Bir varmış bir yokmuş diye başlar. Değil mi? Daha sonra masal nasıl devam edecek? O şekilde masallara bir giriş yapılır. Doğru seçeneğimiz E şıkkı. Evet. Masal konusu hepimizin, hemen hemen hepimizin pek yabancısı olmadığımız bir tür. Evet. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki kalıplaşmış masal ifadeleri bulundukları yere göre gruplandırıldığında hangisi dışta kalır? A şıkkı az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. B şıkkı evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, sakinlerinin çok mutlu olduğu bir köy varmış. C şıkkı onlar ermiş muradına, darısı sizin başınıza. D şıkkı masal masal matitas, kalaylandı bakırtas, çukura düştü çıkamaz, pırpır eder uçamaz. E şıkkında gökten üç elma düştü, ikisi sizin, birisi benim başıma. Evet arkadaşlar, masallarda bir takım formel unsurlar bulunur. Ve bu formel unsurların bazıları masalın başında, ortasında, sonunda olabilir. Örneğin bakıyoruz. Ortasında devam ediyor, başında devam ediyor. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Olay başlayacak. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde sakinlerinin çok mutlu olduğu bir köy varmış. Masalımızın genelde başlangıcında bu şekilde bir formel oluyor. Onlar ermiş muradına, darısı sizin başınıza derken masalın sonunda yer alan bir formel kalıp. D şıkkına geldiğimizde masal masal patitas, kalaylandı bakırtas, çukura düştü çıkamaz, pırpır eder uçamaz.
Evet. Baktığımızda masalımızın yine gökten üç elma düştü. İkisi sizin, birisi benim başıma derken yine masalımızın bittiği zamanda söylenen bir kalıplaşmış formel masal unsurlarını görüyoruz. Genelde masalın anlatılanlar şıklarda masalın başında bahsedilen formel kalıplar ve sonunda kullanılan formel kalıplar olmasına rağmen A şıkkında az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler dediğinde henüz masalın başlamaya başlayacağı zamanı kasteden, olayların olacağı zamanı kasteden bir formel unsur. Yani bir merak uyandırıyor bize artık. Dere tepe düz gitmişler, nerelere vardılar, neler oldu? Olayın başlangıcına işaret eden bir e, formel kalıp olduğu için A şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Soru dörde geldiğimizde bu parça dil ve anlatım özellikleri bakımından aşağıdaki anlatmaya bağlı edebi metinlerden hangisine örnek olabilir denmiş. Padişah konuk ağırlamayı çok sever. Metni her yerde duyulan, meti her yerde duyulan bir de aşçısı vardır. Bir gün çok sevdiği arkadaşları evine konuk olur. Aşçısından sofrayı donatmasını ister, akşam olur. Davetliler gelir. Sofrada kırk çeşit yemek vardır. Fakat hepsi dilden yapılmıştır. Padişah bu duruma şaşırır. Başka bir gün padişahın tekrar misafiri gelir. Padişah aşçısına bu sefer gelenler çok önemli insanlar değil der. Padişah önemsiz dediği misafirlerine de dil yemeği hazırlandığını görünce şaşırır ve nedenini sorar. Aşçı, dil çok kıymetlidir. İyi kullanırsak yılanı deliğinden çıkarır. Kötü kullanırsak dilin hatasını hiçbir şey düzeltemez der. Çok anlamlı bir metin olmuş arkadaşlar. Günlük hayatımızda da böyle. Bu parça dil ve anlatım özellikleri bakımından aşağıdaki anlatmaya bağlı edebi türlerden hangisine örnek verilebilir? Arkadaşlar biz hemen bulduk değil mi bu sorunun cevabını? A seçeneği masal. Masallarda ne oluyor arkadaşlar? Genelde işte padişahlar anlatılır. Bakın kırk çeşit yemek hazırlanmış. Dilden bir yemek oluşu. İşte e, böyle ilgimizi çeken değil mi? Bizi metnin içine çekiyor. Böyle bir e, sonunda bir işte e, bir e, aydınlanma beliriyor e, düşüncelerimizde.
Evet, o nedenle e, doğru cevabımız A seçeneği. Roman değil arkadaşlar. Destan farklı bir tür, manzum hikaye farklı bir tür. Mesnevi de yine divan edebiyatında e, hikayenin karşılığı şeklinde olan bir tür. E, Mesnevi de değil arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunun hemen e, masal olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir sorumuza geçtik arkadaşlar. Bu parçanın dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Bize bir metin verilmiş. Bu metnimizi birlikte okuyalım. Eski zamanlardan bir padişah kendi memleketinin toprakları üzerinde yaşayan en, es, en zeki insanı bulması için vezirine emir vermiş. Bir oduncunun üç kızı varmış. Aynı memlekette yaşayan bu kızların en küçüğü çok zekiymiş. Padişah bir sürü aramadan sonra bulunan bu kıza veziriyle otuz lira ve otuz arşın kumaş göndermiş. Ama vezir hem paranın hem de kumaşın yarısını kendisine alıkoymuş. Geriye kalan yarı para ile kumaşı kıza götürmüş. Kız hediyeleri alınca benim de bir haberim var padişaha, aynen nakledin diyerek şunları söylemiş. Babam taktaklara, annem vakvaklara gitti. Büyük ablam çirkini güzel etmeye, küçük ablam biri iki yapmaya gitti. Ben de baş aşağı, baş yukarı yapıyorum. Padişahım ne İslam'dır ne başka. Vezir bu cevabı padişaha nakledince padişah meseleyi çözmüş ve hırsızlık yaptığı için vezirini zindana attırmış. Meğer kızın dediklerinin manası şuymuş. Babam odun kesmeye, annem ördek gütmeye, büyük ablam gelin hazırlamaya, küçük ablam doğum yaptırmaya gittiler. Ben de fasulye pişiriyorum. Bana gönderdiğin hediyeler ne senin şanına uygun ne de bana yeter şeklinde bir metin. Evet arkadaşlar, bu parçanın dil ve anlatım özellikleri bize soruluyor. Şöyle bir şıklarımıza bir bakalım, bir düşünelim. A şıkkında ne anlatıyor? A şıkkı diyor ki anlatım duyulan geçmiş zamanla gerçekleştirilmiştir. B şıkkında olağanüstü ayrıntılara yer verilmiştir. C şıkkında kötülüğün, yanlış, işin timsali olan tip cezasını bulmuştur. D şıkkında anlatıcı hakim bir bakış açısına sahiptir. E şıkkında kısa, duru ve açık cümleler kullanılmıştır.
Arkadaşlar burada olağanüstü ayrıntılara yer verilmiştir diyemiyoruz. Yani burada çok e, olağanüstü inanamayacağımız bir şey yok. Çok e, doğal anlatılmış bir olay var. Yazılmış bir metin var. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği. Yani dil ve anlatım özellikleriyle ilgili olağanüstü ayrıntılara yer verilmiştir diyemeyeceğiz. Arkadaşlar diğer bir sorumuza geçiyoruz. Masal kahramanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Masalları hepimiz çok severiz. Öyle tahmin ediyorum. A şıkkı genellikle özel adları bilinmez. Kral, prenses, çoban gibi ünvanlarla alınırlar. B şıkkı dev ve peri gibi gerçek dışı varlıklar kahraman olabilir. C şıkkı anlatı çoğu kez iyilerin istediği şekilde sonlanır. D şıkkı sıra dışı özelliklere sahip olabilirler. E şıkkı tip özelliği gösterirler denmiş. Arkadaşlar şöyle bir düşünecek olursak. Genelde masallarda ne olur? Özel adlar pek bilinmez. Kral, prenses olur, çoban olur değil mi? Masallarda. Dev olur, peri olur, gerçek dışı varlıklar kahraman olabilir. Anlatıcı çoğu kez iyilerin istediği şekilde anlatı değil mi? İyilerin istediği şekilde sonlanır. Mesela işte iyiler hep kazanır falan. Ee, bu şekilde iyi pozitif düşünceye göre masallarımız şekillenir ve sonlanır. Sıra dışı özellikleri sahip olabilirler. Yani sıradan insanlar yok genelde. Ama tip özelliği gösterir seçeneği olmuyor. Tip özelliği e, gösterir e, Hacivat Karagöz e, oyunlarında mesela işte Karadenizli tipi vardır değil mi? İşte Arnavut tipi olabilir. Bu, bu şekilde olan tipler vardır. Ama masallarda yoktur arkadaşlar. O nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir diyebiliyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu parça aşağıdaki masal bölümlerinin hangisinden alınmıştır?
Okuyalım bakalım. Tilki değirmenciyi kandırır ve beraber yola çıkarlar. Padişahın sarayına yaklaşınca tilki değirmenciye der ki, sen burada dur, ben gidip padişahtan sana bir kat elbise alayım geleyim. Tilki saraydan içeri girer, padişahla karşılaşır diyor. Evet. Arkadaşlar tek tek şöyle bir inceleyelim. Hangisinden alınmıştır? A şıkkı döşeme, B şıkkı serim, C şıkkı düğüm, D şıkkı çözüm, E şıkkının dilek olduğu verilmiş seçeneklerde. Şöyle bir hemen inceliyoruz. Döşeme dediği arkadaşlar, döşeme bir başlangıç masallarda, işte tekerlemelerin falan söylendiği yerler. B şıkkı genelde giriş bölümüdür. Evet. Çözüm dediğinde olayların çözüldüğü, düğüm dediğinde de sorunların arttığı kısım, gelişme bölümü. Dilek, dilek temelli. İşte masallarda ne diyor? Gökten üç tane elma düştü. İşte anlatıyor, anlatıyor. Ondan sonracıma güzel dileklerde bulunuyor. Masal sonunda olan bir durum. Burada değil. Dilek yok arkadaşlar. Hangisine alınmıştır? Düğüm bölümünden alınmıştır. Çünkü olaylar artık burada ne yapıyor? Bir e, sorunların arttığı bir kısma gelmiş. Tilki değirmenciyi kandırır ve beraber yola çıkarlar. Bakalım ne olacak değil mi? Padişahın sarayına yaklaşınca tilki değirmenciye der ki sen burada dur, ben gidip padişahtan sana bir kat elbiseyi alıp gelelim. Yani olaylar ne oluyor? Artıyor. O nedenle doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, burada yine bir metinimiz var. Okuyalım. Gün, e, önce sorumuza bir bakalım. Bu fable'ın sonunda boş bırakılan yere aşağıdaki öğütlerden hangisi getirilmelidir? Evet, bize bir öğüt verecek. Hayal gücümüzü bir kullanalım. Evet, günün birinde kurbağa ile fare arkadaş olmuşlar. Bir bahar mevsiminde kurbağa fareye gel biraz gezelim demiş. Bunlar gide gide bir ırmağa rastlamışlar.
Kurbağa farenin sudan geçemeyeceğini bildiği için ona sen üzerime çık, kuyruğunu da ayağımla bağla. Böylece seni karşı tarafa rahatlıkla geçirebilirim demiş. Fare kurbağanın sırtına binmiş, tam suyun ortasına vardıklarında kurbağa suyun dibine doğru dalmaya başlamış. Elbette fare suyun içine girer girmez hemen boğulmuş. Ama kuyruğu kurbağanın ayağına bağlı olduğu için yine onun sırtında kalmış. Suyun yüzeyine çıkan kurbağa sırtında fare ölüsüyle dolaşırken kartal yukarıdan fareyi görmüş ve kaptığı gibi dağın başına götürmüş. Fare kurbağaya bağlı olduğu için yüksek dağın zirvesinde kartala yem olmaktan kurtulamamış. Atalarımız ne demiş? Nokta nokta devam edeceğiz ve bunu tamamlayacağız. A seçeneği güvenme varlığa düşersin darlığa. B. Alna yazılan başa gelir. C. Av vuranın değil alanın. D şıkkı dost kara günde belli olur. E şıkkı akıl akıldan üstündür. Evet sevgili öğrenciler, bu tip soruları çözerken metine bağlı kalmakta fayda var. Çünkü devam edeceğimiz cümlenin metinle alakalı olması gerekiyor. Burada da en yakın ve asıl nedir? Av vuranın değil alanın. Bu şekilde biz bu metnimizi devam ettirebiliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. Şimdi bir bakalım. Bu parça fable türünün aşağıdaki özelliklerinden hangisini temsil etmez diyor sorumuz. Bir bakacak olursak okuyalım. Bir gün rüzgar güneşle konuşuyormuş. Ben senden daha güçlüyüm demiş. Öyle mi demiş güneş. Elbette demiş rüzgar. Bunu sana göstereceğim. Bak şu aşağıdaki yaşlı adamı görüyor musun? Güneş eğilip bakmış. Görüyorum diye cevap vermiş. Rüzgar gururla gör bak onun ceketini çıkaracağım diye konuşmuş. Güneş peki o zaman demiş. Haydi dene bakalım. Sonra bulutların arkasına çekilmiş. Merakla rüzgarı izlemeye başlamış. Rüzgar bütün şiddetiyle esmiş. O estikçe yaşlı adam üşümüş. Üşüdükçe paltosuna sarılmış. Rüzgar buna öfkelenmiş. Daha da şiddetli esmiş. Bu kez adam paltosunu daha sıkı tutmuş. O ne kadar şiddetli estiyse adam da paltosuna o kadar çok sarılmış. Çünkü çok üşüyormuş.
Rüzgar sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Güneş bulutların arkasından çıkmış. Yaşlı adama sıcacık gülümsemiş. Yüzünü iyice ısıtmış. Adam pek sevinmiş. Yüzü ısındıkça adam da ısınmış. O da gülümsemeye başlamış. Artık paltoya ihtiyacım kalmadı diye düşünmüş ve paltosunu çıkarmış. Güneş rüzgara dönerek gördün mü demiş. Nazik olanlar zorbalardan her zaman daha güçlüdür. Evet arkadaşlar, gerçekten çok öğüt verici, iyi davranışlara yönelten bir söz. Arkadaşlar, fable türünü düşünecek olursak, fable'larda bitkiler konuşturulur arkadaşlar, İşte hayvanlar konuşturulur. Ee, bu şekilde olabilir. Seçeneklerimizi bir okuyalım. A şıkkında kahramanları çoğunlukla insan dışındaki canlılardan seçilir. B şıkkında ders verme amacı güdülür. C şıkkında genellikle manzum biçimde yapılandırılır. Yani böyle bir şiirimsi. D şıkkında teşhis ve intak sanatlarından yararlanılır. E şıkkında da dostluk, dayanışma, kurnazlık, nezaket gibi evrensel tema ve kavramlar işlenir denmiş. Evet, bize bu seçenekler veriliyor arkadaşlar. Öncelikle teşhis ve intak, teşhis kişileştirme sanatı, intak konuşturmadır arkadaşlar. Şöyle bir bakalım tekrar. Kahramanları çoğunlukla insan dışındaki canlılardan seçilir mi? Evet. Ders verme amacı güdülür mü? Evet. Teşhis ve intak sanatlarından yararlanılır mı? Evet. Dostluk, dayanışma, kurnazlık, nezaket gibi evrensel tema ve kavramlar işlenir mi? Elbette evet. Ama arkadaşlar C seçeneğindeki genellikle manzum biçimde yapılandırır ifadesi bizim fable türümüzün özelliğini yansıtmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da bu şekilde çözdükten sonra masal ve fable konusundaki testimizi, on üç nolu testimizi, kazanım kavrama testimizi M E B kaynaklı bitirdik.
Arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.